Hepinize merhaba dostlarım. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Wild Rift'in iki nokta bir yama notlarını inceleyeceğiz. Aşırı derece fazla bir yama notu gelmiş. Çok fazla karakter gelmesi, nerf buff dengesi bu sezon aşırı derece fazla olmuş. Sanki gerçekten LoL'deki gibi etkili olmuş. Normalde en sonki yamaları bir iki karakteri etkiliyordu. Bu sefer çok fazla karakter etkilemiş. Yeni karakterlerle ilgili şeyler gelmiş. Oyun içi değişiklikler gelmiş. Hepsine bakacağız. Wild Rift iki nokta bir yama notları zaten yazıyor. İlk olarak yeni şampiyonluğumuz Asi Xayah. Xayah benim e, normal LoL'de oynadığım dört beş tane nişancıdan biri. Kendisinin E'sini ve ultisini çok sevdiğim için oynadığım bir karakter. Ansız düz vuruşlarınızı çok fazla vururken bir de E ile burst atabiliyorsunuz. Karakter çok O P. Karakteri şimdiden e, tanıtmak istemiyorum çünkü oyun içi değişiklik olabilir. Şu an oyun içi bir oyun bilgimiz yok. Hani normal LoL gibi çıkarsa karakterin pasifi falan derken karakter çok O P. Karakterin kendi lane pushlama özelliği, kendine ait stun'ı var, kendine ait e, saldırı hızı artışı var. Bir kaçışı ultisinden geliyor. Ultisi de çok geç geliyor. Onu artık ayarlarlar mı bilmiyorum. Tabi bu Xayah dediğimiz karakter, pardon. Abi sen omuzum ağrıyor. Bugün e, video biraz geç çekiyorum. E, e, iş yaptım da omuzum ağrıyor. Tabi Xayah'ın da e, sevgilisi Rakan. Gönül çelen Rakan. Rakan bir support karakter zaten. Xayah bir nişancı karakter. Bunlar hikayesel olarak da oyunda da sana sevgili çiftler böyle oyundayken yan yanayken sürekli konuşurken birlikte base atıyorlar falan. Base atma pasifi var. Yani bildiğin aynı anda base atıyor. Arkadan birini base'e yolluyorsun. Son bir iki saniye kadar sen de base'e kalıp bedavaya hızlıca gidebiliyorsun. Böyle şeyleri de var. Rakan aşırı da kitle kontrolü olan, aşırı da atılması olan bir güçlü bir e, support'tur kendisi. Yani karakterde kitle kontrolü çok fazla, atılması fazla, kalkanı falan çok fazla. Aşırı O P bir karakter. Xayah, Rakan support. İlk çıkacak karakter Xayah ve Rakan ikilisi olacak. Tahmini olarak Mart'ın sonlarına diyor. Hani on dört Şubat'ta falan da gönderme olur. O yüzden ben yirmi yirmi beş Mart arası diyorum. Ay Şubat diyorum. Evet. İlk çıkacaklar bunlar. Özellikler tekrar. Artık son elli oyununuzun tekrarını iz- izleyebilirsiniz. Becerinizi geliştirmek veya unutulmaz anları yeniden yaşamak için oyununuzu yeniden seyredin. Yani güzel bir özellik. E, normal LoL'de vardı. Ben mesela bir iki e, videoda kullanmalık an için böyle bir şeyler çekmek istiyordum. Fakat çekemediğim kısımlar oluyordu. Yani mesela videodan siliyordum ama onu geri koymak için böyle şeyler düşündüğüm oldu. İyi ki böyle bir özellik gelmiş çünkü normal LoL'de de var. Hani burada neden olmasın? Ayrıntılı bilgiye baktığımda tekrarlarla karşıma geçmiş sayfasında veya oyun sonu ekranına erişebilirsiniz falan filan.
Ee, Hız ayarlama filan. Yani normal izleyici modunun özelliklerini anlatmış. Ha şey, tekrarın. İzleyici modu koçların organizasyonu ve başkanın karşısında izlemekten zevk alan oyuncunun dikkatini iki nokta bir arkadaşlar oyunu izleyebilme özelliği. Yani arkadaşın oyundayken onun maçına girip oyununu takip etme özelliği bu. Evet, gelelim kostümlere. Videoyu da fazla tutmayalım. Kostümler. Gelecekte çıkacak iki nokta bir kostümleri iki nokta bir A, iki nokta bir B ve iki nokta bir C yama ile birlikte oyuna gelecek. Ay Canavarı serisi var. Onun dışında Panda Teemo, Kozmik Gün Rakan, Gönül Avcısı Vayne falan gibisinden kostümler geliyor ve Wild Rift'te çıkan ilk özel kostüm paketi. Ay canavarları. İşte Ay canavarları Miss Fortune. Şöyle. Animasyonlarını izletsem mi bilmiyorum. Ben onu link olarak bırakırım. Bu konulmuş bazı karakterler Darius'a falan da çıkıyordu. Ben gördüm. Onu ben unutmazsam buraya koyarım onları. Zaten diğer karakterleri biliyorsunuz. Bir şey koyabilirim. Belki Gönül Avcısı Vayne. Çünkü Gönül Avcısı Vayne çok değişmiş. Bu ikisini unutmazsam koyacağım. Ee, ne yaptım ben? Şu an site gitti. What the fuck? Evet arkadaşlar, e, kaldığımız yerden devam. Aniden site dondu. Hiç hareket edemedim. Evet, bizim için en önemli olan şey geldi. Ko işte görüntü, oydu, buydu, şuydu, bunlar daha ziyade arka planda kalsa bizim için en önemli olan şey nerf, buff, revert dengesi. Ve bu sezonda bayağı bir dediğim gibi karakter değişti. Corki e, birinci fosfor bombası, birinci skillinin ilave saldırı gücü sıfır nokta beşten sıfır nokta yediye gitmiş. Makine tüfeğin hasar e, neydi? Büyü direnci eksiltmesi arttırılmış dörtten sekize, altıdan on ikiye bayağı bir yükselmiş. Karakterin taban hasarı seksen doksan beş yüz on diye giderken seksen yüz on beş yüz elli bayağı bir artmış taban hasarı. İlk seviyede aynı, sonra hızlı artıyor. S G oranı tüm yeteneklerin seviyeleri sıfır nokta yirmi beş sıfır nokta yirmi beş sıfır nokta kırk beş ve sıfır nokta altmış beş. Ya neye o dönüştüğünü görmedim. İri kıyım taban hasarı yüz altmıştan yüz altmış. İkinci ilk tabanları aynı. Geliştirdikçe ki verdiği hasarları artmış. İri kıyım S G oranında yani sal, e, S G oranı derken saldırı gücü oranında bayağı bir değişiklik olmuş. Yani Corki'nin şeyini arttırmışlar. Daha çok dürtme hasarına bir değişiklik gelmiş. Karakter artık dürtme hasarı eskiden daha çok. Zaten karakterin düz vuruşları çok fazla vuruyordu. Onu bir ağır bir artışa gerek yoktu. Yine iyi bir buff gelmiş. Corki daha kullanışlı ve daha tehlikeli bir hale gelmiş. Artık Corki'yi eskisi gibi düşünmeyin. Artık Corki daha korkutucu bir halde. Jarvan, Jarvan maalesef benim sevdiğim bir orman hero'su olsa da fazla meşhur değil. Belki bu yama ile birlikte meta'ya oturabilir, bilmiyorum. Seviye, seviye başı e, yetenek şey saldırı gücü artışında bir Hani bir puan artış olmuş. Yani artık daha fazla artacak. üç nokta altıdan dört nokta elli beşe yükseltilmiş. Pasifi ordu marşı artık yirmi askeri hasar veriyor. Bu da arttırılmış. Normalde daha azdı. Zaten azaltılması beklemiyorduk. Karakterin o kadar da, nasıl söylesem, bireysel bir gücü yok. Genel olarak takıma destek bir orman. Kendisi zaten stun'ı atılması ve hapsetmesi olduğu için tam bir gank attı lane'den sıçra atamadığı sürece karşı takım her türlü bir kill çıkarma potansiyeli olan bir karakter. Çünkü hem zıplatıyor hem hapise koyuyor. Böyle bir güzelliği var. Onun dışında ejderha saldırı ve Demasya sancağı atılma kombosunun isabet alanı artık daha geniş bir range var. ikiden iki buçuğa yükseltilmiş. Bu da güzel. Onun dışında sabit atılma hızı sıfır nokta dörtten sıfır nokta yirmi beşe yükseltilmiş. Bu da oldukça güzel bir özellik. Ee, Jarvan'ın gücü bayağı bir artmış. Onun dışında Jax. Jax daha güçlü olmasını beklediğimiz karşılaşmalarda düşük bir performans sergiliyor. Evet, ben zaten bunu e, bir iki videoda söylemiştim. Jax'a karşı Jax'ı penta attığım videoda bile söylemiştim. Jax LoL'deki kadar O P olamamış. Yani şimdi zaten hiçbir karakter LoL'deki kadar O P değil de orana baktığımızda Jax normalde mesela tek atlayışta herkesin içinden geçen bir karakter. E, karakter iki bin stack, iki bin beş yüz stack bir Nasus'u kesebilme potansiyeli sahip karakter. iki bin iki bin beş yüz stack Nasus'u kesebilen bir karakter yok. Üstelik bu tank Nasus, hani saldırı gücü odaklı da değil. Onu bile eritebiliyor. Böyle bir karakter. Q'nun menzili, yani sıçrama saldırısının menzili altıdan altı buçuğa arttırılmış. Bekleme süresinde azalma olmuş ve hasar arttırılmış. Güzel bir özellik. Tabii ben nasıl söylesem Q'yu genel olarak kullanmıyorum. Genel olarak bence Jax'ın asıl hasar kaynağı E'sidir. E'sinde bir değişiklik. Bence E'sinin basıldığında daha uzun süre dönmesini isterdim. Çünkü LoL'e kıyasla E'si gerçekten çok az bir süre açık kalıyor. Bu da benim çok uyuzuma giden bir özellik. E'ye basıyorum aga, normal LoL'de böyle iki, üç dört saniye falan dönüyor. Aga buna bir basıyorsun bir iki saniye. Bence onun değişmesi lazım ama bu da güzel bir özellik olmuş. Kai'Sa, Kai'Sa'nın gerekinden daha az hasar vermesine yol açan hata düzeltilmiş. W yeteneği, yani ikinci skill hiçlik topu isabet alanı hedefi kemiren yaralı hasarını doğru biçimde veriyor. Ben e, bunu duydum ama bilmiyordum. Yani hiç başıma gelmedi. Zaten Kai'Sa bir iki kere oynadım. Böyle bir hatası varmış. W hatası düzeltilmiş ve Kennen, evet, e, bundan bir önceki attığım videoda zaten Vitri şampiyon tanıtımında da e, yük- e, size laninglerde early game, late game, mini şey, orta oyun ismini unuttum şu an. Biraz geç saat zaten, üçü olduğunu görüyorsunuz. Daki video çekmiştim. E, Kennen oradayken bile çok güçlüydü. Kennen aşırı derecede saçma tasarlanmış, matematik oranının fazla yüksek olduğu bir karakterdi. Ona da çok ağır bir nerf gelmiş. Zaten ben sırf, bak ciddi söylüyorum.
O videoda da bahsettim. Aga, karşı takım Kennen'ı almasın diye ben Kennen'a iki bin altı yüz mü iki bin yedi yüz milyon suluk puanı kastım. Karakterde yüzde yetmiş bir win rate'im var. Geçen gün tabii o yüzde yetmişe tam yuvarlandı. yüzde yetmiş buçuk oldu ama sıkıntı yok. Yine karakter hala yani güçlü ama eskisi gibi aldığımı yüksek olsa da win aldırmıyor. Yine kasarsa vuran bir karaktere düzel dönmüş. Şimdi taban saldırı gücü elli sekizden elli ikiye düşmüş. Hareket hızı üç yüz otuz beşten üç yüz otuza düşmüş. Onun dışında ikinci skill elektrik dalgası bekleme süresi bayağı bir arttırılmış. Özellikle erken oyunda. Üçüncü yeteneğin yani da, e, E'sinin de taban hasarı azaltılmış ve A P oranı düşmüş. Zaten ben size şeyde demiştim, şampiyon tanıtımında da en çok A P oranına sahip ve en çok hasar vuran skill aslına bakarsanız E. Sadece laning'de rahat olması için Q full'dir. Ki Q'ya da bir nerf gelmemiş. Q'suna gelseydi gerçi aslında karakter daha aşırı güçsüz olurdu. O yüzden bırakılmış. Ultisi bence çok doğru bir karar vermişler. Ultisi yani aşırı derece iyi olmuş. Hani ne çok iyi tek atıyordu kırılgan yoksa ne çok az vuruyordu. Tam ortasını getirilmiş ve A P oranı da düşmüş. Yani bu tam bir dengeleme olacak. Çünkü eski şu an bu yamadan önceki ultisi tek atıyordu. Şu anda bunda direkt tek atamayacak. Karakter zaten bu arada hala O P. Bu çok ağır bir nerf yedise bile karakterin A P hasarı var. Top lane'deki A P hasarı olan karakter sayısı zaten az. Wild hiç yok denecek kadar az. Üstelik karakterin stun'ı var, A P hasarı var, hızlanması var, kaçması var, her şeyi var. Alan hasarı yine karakter O P, yine alıp oynayabileceğiniz bir karakter kendisi. Lee Sin geri savurma menzili, evet, ultisinin geri savurma menzili biraz düşmüş. Bunun da sebebini şey diye bizim orman arkadaşları duymuştum. Mesela LoL'deki gibi şey yapamıyorum diyordu. Hani ulti Q'layamıyorum. Yani menzilimin range'ine falan çıkıyordu. Bu aslında bir nerf ya da buff değil. Dengeleme olmuş gibi düşünün. Tristana, Tristana'yı ben hani oynamasam da hem bot lane main arkadaşlarımdan hem de kendi gözümle gördüm. Aga, karakter e, çok güçsüz tasarlanmış gerçekten. Yani diğer yordular olan bu çok güçsüz tasarlanmıştı. Güzel bir buff getirmişler. Saldırı hızı ilk skill'in seri atış saldırı hızının oranı bayağı artmış. Hatta var mı? Bayağı artmış lan. İlk seviyede, aynen. Ya şey olmuş. yüzde otuzu silmişler. Tamam mı? Direktman e, ikinci seviyeden başlamış. Öyle bir şey olmuş. Bekle, tabii bekleme süresi de bir yok. Süresi pardon aktifinin süresi artmış. Normalde bahsediyorum beş saniye ki yedi saniye, bu bayağı bir uzun bir süre. Bildiğin bir takım savaşın başından sonuna kadar gibi bir süre. Onun için roket atışı yani W yeteneği ikinci skillinin taban hasarı arttırılmış.
Onun dışında ikinci patlayıcı pasif taban hasarı arttırılmış, aktif taban hasarı arttırılmış, S G saldırı gücü oranı arttırılmış. Karakter artık daha işlevsel olacağını düşünüyorum. Şu karakterin build'ine falan bakıyorum. Normalde bu build'de mesela bir Draven, tam Draven aşırı olur. Mesela bu build'de bir Miss Fortune bir düz vursa bir yarı can falan alacağını düşünüyorum. Kırılganım olsun örneğin. Tristana bir vuruyor, çeyrek canı falan gidiyor. Adamda statik var, bombardıman var. Ebedi kılıç var. Kritik de vuruyor. Yani çeyrek can çok saçma. Kırılganım bir karakterken. Gerçekten güçsüz olduğunu düşünüyordum. Şu an iyi bir dengeleme almış. Twisted Fate. Twisted Fate, bir kart seç. Mavi kart mana yenilemesi arttırılmış. Mavi kartın yetenek gücü oranı arttırılmış. Kırmızı kartın yetenek gücü oranı arttırılmış. Onun dışında altın kart sersemletme süresi de bakayım arttırılmış, evet. Arttırılmış. Normalde şöyle söyleyeyim. Aslına bakarsanız bence Twisted Fate gerçekten zor bir karakter. Çünkü Twisted Fate'in early hasarı çok zayıf. Sadece menzilli sayesinde biraz bir şey yapabiliyor. Menzilde de eğer karşısında da bir büyücü varsa genel olarak karakter e, düzgün oynanmıyor. Çünkü karakteri de tek özellik bir kart güçlendirme var. Bir de bir tane atım hasarı. Öbüre gelenler pasif, ışınlanma. Karakterin çok fazla güçlü bir skill yok. Ama bunların elindeki iki skill'in gücü çok fazla. Bunlar zaten late'de oluyor. Normal mesela LoL'de başıma bile geldi. Aşırı kasmış bir Twisted Fate ki bu zor görünen bir şey. Tek kartla kırılganları gerçekten tek attığını ben gördüm. Bu yüzde yüz canlı adama tek attığını gördüm. Onun dışında Yasuo. Evet, Yasuo'nun ultisi son nefes. E, arttırma gelmiş. Bence harbiden de doğru bir karar, çünkü Yasuo'nun ultisi gerçekten hiç vurmuyor. Animasyonun süresi düşürülmüş. Bu da aslında Yasuo'nun iyiliği için. Çünkü e, karakter havada bir buçuk saniye kaldığında hareket edemiyor. Yani karakter aslında havada çok fazla durmaması lazım. Tabii aynı şekilde havada tut- e, savunma süresi, yani stun süresi de düşürülmüş. Zaten Yasuo'nun ultisinin genel stun'ı ön plan değil. Vurduğu hasar ve hızının bitip yeniden devam etmesi gerekiyor. Çünkü karakter zaten düz vuruşçu ve kritikçi birisi. Yani ultisiyle bir saniyede vurduğu beş yüz hasarı karakter bir buçuk saniyede vurabilir. Yani bir, biri falan düşse kârda olacak. Yani ulti harbiden de ulti atmış gibi olacak karakter. Onun da eşyalar. Youmuu'nun tek pardon, boğazım bir şey kaçtı. <clears throat> Beyler kusura bakmayın. Youmuu'nun tek bir eşyaya göre fazla güçlülük sunuyordu ve daha net ve bir amacı olması için onu zayıflatıyoruz. İvme pasif artık etki büyü hasarını düşür. Hareket hızı sağlıyor. Öyle adam zırhı zayıflatmak istemediği şey ivmenin büyüsü. Öyle adam zırhı ek- ekliyoruz. Ha. Ne yapmışlar? Youmuu'nun zaten şey var. Öyle adam zırhı gibi pası vardı. O benim zaten dikkatimi çekti. Direktman o kaldırılmış. Verdiği hareket hızı devam ediyor. Yani karakteri öyle adam zırhı gibi full dolduğundaki ilk vuruşun ilaveten büyü hasarı vuruyordu. Onun dışında ölü adamın zırhı kaldırıldı. Saldırı isabet halinde ivme etkisi ilave büyü hasarı dönüşür.
Onun dışında saldırı hala tüm ivme yüklerini kaldırıyor. Tamam. Bunun dışında bunlar var. Yeni itemlere baktığımızda yani yeni saldırılar art arda kendi ivme yükünü eşlerini miktarda bir hasarı veriyor. Azami ivme yükü tüketen e, tüketen yakın dövüş saldırıları e, aynı zamanda bir saniye yüzde elli yavaşlatıyor. Güzel. Karakteri biraz daha e, hasardan ziyade biraz daha etkili bir zırh haline, savunma haline getirmişler. Kefaret efsunu yeni hedef son yirmi saniye içinde başka bir kefaretten etkilenmişse iyileştirme etkisi yüzde elli zayıflatır. Pek etkili olabileceğini düşündüğüm bir şey değil. Çünkü zaten kefaret efsunu yani çok az alınan bir şey ve genel anlamda iki takım içerisinde sadece bir kişi falan alıyor. Broş efsunu hedefi son yirmi saniye içinde başka bir broştan etkilenmişse kalkan etkisi yirmi, yüzde elli azaltır. Bak bu broş aslında bayağı alınan bir şey. Broş iyi olmuş. Oynanış yeni özellikler: ping göstergesi. Oyundayken yaşanan ge- gecikmeyi görebilme özelliği eklendi. Bu ilk başta vardı zaten, sonra kaldırdı çünkü yanlış gözüküyordu. Mesela M S yok gibi gözüküyor. E, M S vardı. M S var gibi gözüküyordu ama M S yoktu. Onu sonra düzeltip geri koymuşlar. Onun dışında porte kitleme, birçok oyuncunun porte kitleme özelliğini kullanarak şampiyonların gösterisini değiştirmek istiyordu. Biz de bu seçeneği ekledik. Porte kitleme şu oluyor. E, karakter mesela siz normalde yani karakteri yürütüyorsunuz, sizinle birlikte kamera hareket ediyor. Bunu normalde bozabiliyordunuz. Bunu da tabii nasıl bilmiyorum portre kitlemeyi. Hani oradaki portre modunu değiştirmişler. Normal LoL'de de var. Tabii serbest kamera modunu istesem de o gelebilecek bir özellik değil. Çünkü neyle kamerayı yöneteceğiz? Normal LoL'de bunu yaptığım bir şey. Özellikle mesela yeni gelecek Katarina, Pantheon, Diana, e, bu ekibin içindeki Katarina'yı ben serbest kamera modunda koydum. Çünkü Katarina gerçekten eğer siz oynarken ekranda dönerse gerçekten bıçakları ezberlediğiniz konum kayıyor. Ya buna dikkat etmesen tabii e, Wild Rift'te otomatik skill atışı olduğu için bunun yardımıyla belki örtülebilir. Çünkü hani bizim yerde bıçağımız var. Hani kamera oynarsa biz o bıçağın tam olarak konumunu kaybedip yanlış yere E falan atabiliriz. Hani zaman kaybedip belki öldürücü bir hamle yaparız kendimize. Onu ayarlarlar. Oyun içi sohbet. Oyun içi sohbet ayarları güncellendi. Tümü takım kapalı seçenekleri tümü takım grup oldu. Yani gruba ayarı hazırlık filan. Sohbete ufak bir şey gelmiş. Sihirdar büyüsü göstergeleri. Sihirdar büyüsü düğmeleri etrafında bariyer, hayalet gibi büyü kullanımlarının ne kadar sürdüğünü belirten bir gösterge ekledi. Güzel. Çarp göstergesi: çarp minyonların üstünde kullanılırken kazanılan altın miktarı azaldığını belli eden bir gösterge ekledik. Oynanış değerleştirme: Baron yaveri, Baron filan, bu şu, Baron'un yaveri güçlendirmesi sahip şampiyonlar minyonlar çevresinde.
Bak ha, bu güzel olmuş. Baron buff'ı veriyorsunuz siz ya minyona. Minyonun yanından gittikten sonra gerçekten uzun bir süre bayağı bir minyon buff'ı alıyordu. Şey, Baron buff'ı alıyordu. Bu yarıya düşürmüş. Bu oldukça iyi olmuş. Çünkü ezilen takım gerçekten karşı takım, aga eziyorum ya ben. Bizim takım eziyor. Karşı takım bir baron alıyor ve gerçekten bizi çok zor duruma düşürüyor. Zaten ezildiğimiz için hem ileride oynuyoruz hem minyon içi gücümüz. Çünkü biz daha düşmüşüz. Bize gerçekten zor bir duruma düşüyor. Yampiri yengeç, yampiri yengeç artık LoL P C'deki gibi ortaya çıkıyor. Oyun başlangıcında iki yampiri yengeç ortaya çıkıyor. Haritanın her iki tarafında bir tane ve daha sonra iki tarafından birbirine rastgele bir yengeç ortaya çıkıyor. Diğer haftalık aktivite sandıkları işte öz, mavi öz arttırıldı falan filan. Mavi öz kazanma olayını olayını arttırmışlar. Bu güzel çünkü çoğu insanda mavi öz arttırmada bir sıkıntı vardı. Bu ikinci çevrilmemiş hala İngilizce. Tam olarak da çeviremedim. Abi, gifts, vehicles and emotes. Hediye ile ilgili bir şey diyor ama ben tam çeviremedim. Beyler senden saat geç oldu. Beynim durdu. Şu videoyu da hızlıca bitirmek istiyorum. onuncu seviyeye ulaşıldığında önüne aktivite menüsüne kaldırma yol açan hata giderildi. O bu şu. Ve sonraki ücretsiz şampiyon rotasyonunu da söyleyip videoyu çok kısa bir benim fikrimi söyleyip bitirelim. dört Şubat on Şubat arasında Aurelion Sol, Darius, Ezreal, Fizz, Jax, Jhin, Lee Sin, Shyvana, Sona, Soraka. on bir on yedi Şubat arasında ise Amumu, Braum, Camille, Draven, Graves, Nami, Varus, Wukong, Zed, Ziggs. Evet, bu iki nokta bir yaması da bu şekildeydi. Arkadaşlar benim yorumum e, da şöyle bir şeyler söyleyeyim. Dengelemeler gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Güçlünün zayıfladığının, zayıfın da güçlü olduğunu düşünüyorum. Ama LoL'ün şimdi yani insanlar çok fazla main karakter istiyor. Hani onlara da bir şey diyemiyorum da. Yani adam Katarina main zaten, Katarina mesela oynayanı çok dayana meşhur. Pantheon canavar. Onun için oyun support yok değil. Support oyunda mid assassin olmadığını fark ettiği için mid assassin çıkarıyor. Onun dışında e, support'ta da düzgün bir şey olmadığı için iki tane güzel support çıkarıyor. Biz ama Rammus'u da duymuştuk. Rammus'un gelmemesi ben şaşırdım. Normalde şey diyorduk. Katarina Rammus gelecek diyorduk. Rammus'u ben görmedim. O ilgimi çekti. O biraz garibime kaçtı. Onun dışında bir sıkıntım yok. Aga benim isteğim oyundaki item eksiğinin kapanması. Ben oyunda gerçekten düzgün bir item havuzun olduğunu düşünmüyorum. Yani şu anki yeni çıkmış bir oyuna göre fena olmasa da hani biz aga oynarken LoL hissiyatı yok. Çünkü aga herkes aynı build kasıyoruz. Normalde Camille hiper bir carry, yani hiper carry demiyorum, yanlış tabir olur. Bir parçalayıcı bir canavar ama oyunda ona göre itemler olmayınca Camille'e mesela tank itemi kazıyor. Normal Camille'in build'inin itemleri olsa Camille ansın birini çıkar.
Direkt tekleyip geri dönen bir karakter. Üstelik uzun süre savaşlarda da takılabiliyor. Çünkü karakterin pasifi var. Can çalma itemleri alıyoruz. Oyu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Karaktere güçlendiriyoruz ama bununla örnek tabii. Camille bunun örneği, bir sürü karakter var. Şu an bütün off tanklar aynı item çıkılıyor. Üçlü kuvvet ya da Karabalta. Onun dışında Sterak, Ölümün Dansı, Koruyucu Melek falan yani. Bu dört tane item alabiliyoruz. Beşinci itemi de düşünüyoruz. Ben diyorum bazen donmuş alsam kartta bir mahvolmuş var. Pardon. Beni çok zor duruma sokar. Hani off tank item alamıyoruz. Onun için can çalma düzgün itemimiz yok. Zırt deşmeler çok az. Asasinler e, karabaltılı ben bu it yapmak istemiyorum. Böyle kartta tank yok ama hani bir cooldown eksiğim var. Onu kapatmak için karabalta almak zorunda kalıyorum. Bunun gibi şeyler. Mesela Zed oynuyorum. Karabaltayı ben niye alayım kardeşim? Karşıda tank yok. Karşının top lane örneğin Akali. Mid lane zaten. Kırılgan büyücü ormanları kim? Vay. Vay dur sağlam. E, örneğin ne olsun? Evelynn zaten bot lane ikilisi Lux, Ezreal falan sallıyorum. Bunlar çok kırılgan. Ben bunları karabalta almak istemiyorum. Zırt delme itemleri yok. Ancak zırt deşme itemlerinde de eksik var. Kritik itemlerinde şöyle bir şey söyleyeyim. A D kritik veren bir iki item gelmeli. Çünkü hep saldırı hızı veriyor. Ben belki saldırı hızı kasmak istemiyorum. Bunu da ayarlarlarsa çok sevinirim. Şu an A D'ye örnek verdim. A P'ye de örnek verdim. Video çok uzun sürecek. Bir de Banshee falan güzel olabilir. Banshee de gecenin kıyısı. Bak bu iki item gelebilir. O zaman Vahşi Hydra, Haşmetli Hydra gelebilir. Bunun dışında baktığımda bakayım neler gelebilir. E, O gelebilir, bu gelebilir. Yani şimdi tam ciddi düşünmedim. Şu an aklıma gelenler de bunlar. Ee, neyse dur, şu an aklıma bir item geldi. Zaten gece saat geç oldu, o yüzden kusura bakmayın. Ama güzel, güzel itemler var. Ee, on birinci sezondaki itemler gelmesi gerektiğine dair bir şey söylüyorum. Yine onuncu sezondaki itemlerden bahsediyorum. Onlar gelsin. Sonra çok istenilirse değiştirilir. Neyse arkadaşlar, bu video da bu kadar. Video bayağı da uzun sürdü. Bayağı bir Yama Notu izlettik. Bayağı bir şey gösterdik. Video harbi yarım saate yakın oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tür videonun devamının gelmesi için videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.